Dê ku dimire, ew pitika jî dimire. Her du êtîm hîviya pîrikê dimîne. Çendekî şûnda xeber tê, dibêjin eskerê Qerebekir disa tênê. Yê vê carê çi bikin? Jin û zar re bibin. Jinê belengaz destê zarê xwe de digirin, êsîr ber bi
17 Haziran'da Horasan Öyküleri diye bir etkinliğimiz vardı. Ben bir yıldır Horasan Öyküleri, İran Horasan Öyküleri üzerine çalışıyordum. Ben öyküleri anlatacaktım. Bir sanatçı dostum, arkadaşım Haşim Ferhadi de onların stranlarını söyleyecekti. Fakat hiçbir gerekçe gösterilmeden etkinliğimiz Fatih Kaymakamlığı tarafından yasaklandı. Peşi sıra birçok yasak geldi birçok etkinliğe. Bu hem sanatçılara karşı bir saygısızlık hem de bu ülkenin demokrasisine ve geleceğine hizmet etmiyor. Çünkü biz Horasan öykülerini anlatacaktık. Dileğim oydu ki yasaklayanlar gelseydi, dinleseydi öykülerimizi, varsa bir yasaklanacak durum cezasını da kesseydiler. Ama etkinliği yasaklamasaydılar. Ve ricam odur ki öykülere, hafızaya dair çalışanlara lütfen duyduğunuz her şeyi, yaşlılar artık son kuşak yaşlılarla yaşıyoruz biz. Kayıt altına alın, onlar öldüğünde öyküler ölecek.
Şevê min ji şeva Yeldayê dirêjtir. Derdên min ji hemû derdê dünyayê pirtir. Derdê dünyayê derman dîtin ji xwe re, bêçare ye, bêderman e derdê min. Ev dubeyteke Baba Tahirê Uryan bû.